Sen benim Yaradan'dan ötürü yaratılanı sevişim, bir adım gelene on adım gidişimsin ve herkesi olduğu gibi kabul edişimsin. Sen benim yalandan ve sahteden kaçışım, riyadan bıkışım, gerçeği arayışımsın ve nihayet doğrunun tadına varışımsın. Sen benim haksızlık ve zulme baş kaldırışım, mazluma kucak açışım, zalime düşmanca bakışımsın ve mağdurdan yana tavır alışımsın. Sen benim bugünüme şükür, yarınıma dua edişim, az da yetinişim, çoğa göz dikmeyişimsin ve kapanmayan avuç içimsin. Sen benim hayat ve kaderle inatlaşmam, ekmek için kavgam, bitmek tükenmek bilmeyen davamsın ve zorluklara karşı yılmayışımsın. Sen benim menfaat ve çıkara tepkim, almak için verene öfkem, ille de karşılık bekleyene lanetimsin ve alayına isyan edişimsin. Sen benim ahlaksızlık ve yozlaşmayla mücadelem, para için kendini satana küfredişim, başkalaşana verip veriştirişim ve eskiyi özleyişimsin. Sen benim duygusal yaratılışım, en ufak şeyi kafaya takışım, kolay unutamayışımsın ve bundan bir türlü sıyrılamayışımsın. Sen benim sonsuz sadakatim, merhametim, hissiyatım, şefkatimsin ve aman diyene yüz çevirmeyişimsin. Sen benim her şeye rağmenim, asla pes etmeyişim, başımı öne eğmeyişimsin ve ümidimi yitirmeyişimsin. Sen benim yaşama ülküm, namusa olan düşkünlüğüm, namussuzluğa olan küskünlüğüm ve gururum, onurumla olan bütünlüğümsün. Sen benim karakterim ve kişiliğim, objektif fikrim, subjektif hissim ve hayata bakışımsın.